Antalya Büyükşehir Belediyesi yerelden kalkınma vizyonu ile çıktığı yolda halkımıza yeni gelir kaynakları oluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda İbradı'da çiftçilerimize hem üretim konusunda eğitim verildi hem de lale soğanı üretim sahası oluşturuldu.
Yerel üreticilerimize yeni gelir kaynakları oluşturmak adına belediyeye ait bir parselimizde lale soğan bahçesi oluşturduk. Bu bahçeden elde ettiğimiz soğanları daha sonra üreticilerle paylaşıp onlara yeni gelir kaynakları oluşturacağız.
İbradı Lale Üretim Merkezi haline gelecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan soğanlı bitki üretim sahasında 10.000 adet lale soğanı Haziran ayında çoğaltılıp üretimi teşvik için çiftçiye dağıtılacak. Önümüzdeki yıl çiftçiler tarafından üretilecek lale soğanları Büyükşehir Belediyesi tarafından kent peyzajında kullanılarak Antalya'ya güzellik katacak.
Bugünkü burada verdiğimiz hem ofiste toplantı salonundaki eğitimde hem de alandaki uygulamalarda halkı da bu anlamda soğanlı bitkinin tekrar İbradı'ya kazandırılması anlamında hevesli gördük. Bu anlamda çok mutluyuz.
Buraya yaklaşık 10.000 adet lale soğanımızı ektik, farklı cinsler. Amacımız en güzel, en verimli lale soğanı üretimini sağlamak.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu bölgeyi çiçeklendirme ve turizme kazandırdığı için çok teşekkür ederim.
Buradaki yaşayan insanlar için bir gelir kapısı olmasını düşündüğünden dolayı çok çok teşekkür ederiz. Boş kalan veya ihtiyacı olan kişiler bunu yapabilirse çok iyi olur, gelir getirir ve çok da mutlu oluruz çevre insanı olarak.
Böyle bir projenin yapılmasında emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederim.
Görüyorsunuz yöremizde çiçekçilik bir hayli güzel, bizleri mutlu etti. Demek ki yaparsak olacak bu işler. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte yaparız.